1959 yılında profesyonel futbola adım atan ülkemizde sadece İstanbul, Ankara ve İzmir takımları yer bulabiliyorlardı. Örneğin Milli Lig'in ilk sezonu olan 1959 sezonunda İstanbul'dan Adalet, Beşiktaş, Beykoz, Fenerbahçe, Galatasaray, İstanbulspor, Karagümrük ve Vefa, Ankara'dan Ankara Demir, Ankaragücü, Gençler Birliği ve Hacettepe, İzmir'den de Altay, Göztepe, İzmirspor ve Karşıyaka takımları yer almışlardı. Dönemin Federasyon Başkanı Orhan Şerif Apak futbolu ülkeye yayma fikrini ortaya attığında özellikle İstanbul takımları bu fikre karşı çıkmışlar ve köy takımlarıyla mı oynayacağız diyerek tepki göstermişlerdi. Bunun üzerine Apak her şehrin bir tane güçlü takım kurması fikrini ortaya atıp bizzat kulüplerin kurulmasına da destek sağlamıştı. Bunlardan biri de Trabzon'du. Fakat futbolun çok sevildiği şehrin en büyük iki kulübü olan ve 50. yaşlarını kutlama hazırlıkları yapan İdman Ocağı ve İdmangücü rekabetinden dolayı kulüpler birleşmeye yanaşmıyorlardı. Yapılan uzun soluklu görüşmelere rağmen bu iki takım aynı renk ve ülke altında mücadele etmeye uzun süre yanaşmadılar. Hatta görüşmelerdeki görüş ayrılıklarının kavga boyutuna geldiği, adli soruşturmaların açıldığı toplantılar bile yapıldı. 21 Haziran 1966'da Martıspor ve Yıldız Spor'la birleşen İdman Ocağı kendi isim ve renklerini muhafaza ederek profesyonel bir kulüp namı ile önce Türkiye 2. Ligi'ne alındı. Ancak evrak işlerinde yaşanan sorunlar nedeniyle son dakikada İdman Ocağı'nın 2. Lig'de yer almasına izin verilmedi. 20 Temmuz 1966'da ise bu kez İdmangücü, Karadeniz Gücü, Martıspor ve Yolspor'un katılmasıyla kırmızı beyaz renklerde Trabzon Gençlik Kulübü'nü kurdu. Bu takımın başkanlığına da Ali Osman Ulusoy geçti. Ancak takımın ismi resmi kayıtlara Trabzon 1966 diye geçiyordu. 1966-1967 sezonunda 2. Lig beyaz grupta yer alan takım oynadığı 30 maçta onar galibiyet, beraberlik ve mağlubiyet alarak ligi 8. sırada tamamladı. Fakat sezon sonu İdman Ocağı'nın Danıştay'a açtığı dava sonucunda kulüp feshedildi ve yeniden genel kurula gidildi. Federasyonun verdiği sürenin azalması ve Beden Terbiyesi Genel Müdürü Ulvi Yenal'ın birleşme olmazsa hem İdman Gücü'nün hem de İdman Ocağı'nın ulusal liglere alınmayacağını açıklaması üzerine bu iki kulüp daha somut adımlar atmak zorunda kaldı. Yapılan görüşmelerin ardından 2 Ağustos 1967'de İdman Ocağı'nın da katılmasıyla İdmangücü, Martıspor ve Karadeniz Gücü ortaklığıyla birlikte Trabzonspor resmen kuruldu. 1967-1968 sezonundan itibaren 2. Lig'de boy gösteren ve profesyonel futbola alışan Bordo Mavililer ilk 4 sezonlarında puan cetvelinde 4. Lig'le 8. Lig arasında gidip geldiler. Karadeniz Fırtınası 1971-1972 sezonundan itibaren futbol kamuoyunda adını duyurmaya başladı. O sezon son dakikaya kadar PTT ile şampiyonluk mücadelesi vermiş fakat sezonun son maçında beraberliğin 1. Lige çıkmasına yettiği maçta Sarı Siyahlılara 1-0 yenilerek umutlarını sonraki yıllara bırakmıştı. 1972-1973 sezonunda da hız kesmeyen Bordo Mavililer bu sefer de Kayserispor'la şampiyonluk mücadelesine girişiyorlardı. Son hafta gol averajıyla ikinci sırada bulunan Trabzonspor evinde ağırlayacağı Gençler Birliği'ni farklı yenmesi durumunda 1. Lige çıkacaktı. Fakat Kırmızı Siyahlılar maça çıkmadığı için Bordo Mavililer 3-0 hükmen galip sayılsalar da sadece bir gol averajıyla şampiyonluğu bir kere daha kaçırıyorlardı. Bu sezonun en ilginç bilgisi ise Trabzonspor'un ligde oynadığı hiçbir maçta 2 golden fazla atmaması ve yememesiydi.
Özellikle son iki sezonda yapılan pahalı transferlere rağmen 1. Lige çıkamayan Karadeniz Fırtınası 1973-1974 sezonu öncesinde transfer stratejisini tamamen değiştirdi. Yapılan kadro planlamasına göre Trabzonlu futbolcular geri alınmaya başlandı. Böylece sonraki 10 sezon Türk futboluna damgasını vuracak olan efsane kadronun temelleri de atılmış oluyordu. Takımın başına da 1972-1973 sezonunun 23. haftasında futbolu bırakan Ahmet Suat Özyazıcı getirildi. Çok kısa bir sürede adını Trabzonspor tarihine yazdıracak olan Ahmet Suat Özyazıcı, Bordo Mavililerin en başarılı ve en çok kupa kazanan teknik direktörü olacaktı. Yapılan bu devrimle özlerine, köklerine dönen Trabzonspor daha ilk sezonlarında 1973-1974 sezonunda ilk yarıyı Sakaryaspor'un 4 puan gerisinde tamamlamasına rağmen ikinci yarıda gösterdiği üstün performansla sezon sonu Sakaryaspor'un 6 puan önünde şampiyon olup bir daha hiç inmeyecekleri en üst lige adım atıyorlardı. Bu sezonun en ilginç bilgilerinden biri, ileriki yıllarda şampiyonluk mücadelesine girişecekleri dönemin en güçlü takımı olan Fenerbahçe ile tarihlerinde ilk kez karşı karşıya gelmeleriydi. Bordo Mavililer 1. Lig'de yer alan iki Adana temsilcisi Adana Spor ve Adana Demirspor'u devirip Türkiye Kupası'nda çeyrek finale yükselmişlerdi. Bu iki eşleşmenin en ilginç olayı Adana Spor'la oynanan ikinci maçta yaşanmıştı. Maç beraberlikle sonuçlanınca penaltılara geçiliyordu. Seri atışlarda Trabzonspor kalecisi Şenol Güneş son penaltı atışında topun arkasına geçiyor ve topu filelere gönderip takımının adını bir üst tura yazdırmıştı. Çeyrek finalde rakip 1. Lig'in lideri Fenerbahçe'ydi. Trabzon'da oynanan ilk karşılaşmada seyirci ve hasılat rekoru kırılmıştı. Sarı lacivertlerin defans ağırlıklı bir oyun sergilediği maçta üstün olan taraf bir alt ligde yer alan Bordo Mavililerdi. Birçok pozisyon yakalıyorlar ama tecrübesizlikleri nedeniyle skoru değiştiremiyorlardı. Bir gün sonra Faruk Özak'ın Dinamo gibi çalıştığını söyleyen gazeteler Trabzonspor'un ileri üçlüsü rakibinin büyüklüğüne kapılmayıp heyecanlanmasa doğrusu sahadan çok farklı bir galibiyetle ayrılabilirlerdi diye yazıyordu. 2 hafta sonra İstanbul İnönü'de oynanan rövanş maçında birçok kişi Fenerbahçe'den fark beklese de Sarı lacivertler karşılarında sıradan bir Anadolu takımından çok daha fazlasını bulacaklardı. 37. dakikada Trabzonspor Kadir Özcan'ın penaltı golüyle öne geçiyor ama 8 dakika sonra Turgay Semercioğlu'nun kendi kalesine attığı golle skor dengeleniyordu. 64. dakikada Hüseyin Tok'la bir kere daha öne geçen Trabzonspor turu ne kadar çok istediğini gösteriyordu. Fakat kalan dakikalarda Fenerbahçe'nin tecrübeli oyuncuları Osman Arpacıoğlu ve Cemil Turan'ın attığı gollerle Fenerbahçe 3-2 öne geçiyor ve kupada yoluna devam ediyordu. Bir gün sonra yayınlanan gazetelerde köşe yazarları bir alt ligde yer alan Trabzonspor'un Fenerbahçe'den daha üstün oynadığını, Bordo Mavilileri hayranlıkla izlediklerini, Sarı lacivertlerin çok şanslı olduğunu ve Trabzonspor'a gerçekten yazık olduğunu yazıyorlardı. Fenerbahçe Teknik Direktörü Didi ise Trabzonspor'un oyununu gördükten sonra nasıl hala alt ligde olduğunu anlam veremediğini söylüyordu. Kısacası maç boyu oynadığı cesur futbolla herkesin beğenisini toplayan Karadeniz Fırtınası bu ilk buluşmada bir nevi sonraki yıllarda Türk futbolunda yapacağı devrimin de ayak seslerini duyuruyordu. Trabzonspor'un futbol hikayelerine dair daha fazla içerik için abone olup bildirimleri açmayı, ayrıca videoyu beğenmeyi ve bahsettiğim maçlarla ilgili anılarınızı ya da aklınıza gelenleri yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen.